Efendim iyi pazarlar. Bugün size bir siyasetçimizi ve değerli eşini konuk edeceğiz. Kendisi İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sakarya Milletvekili Sayın Ümit Dikbayır ve değerli eşi Nigar Dikbayır. Bugün kendilerini Sevgililer Günü'nü vesile ederek programımıza davet ettim. Sağ olsun geldiler ve şimdi onları karşılamak üzere kapıya doğru ilerliyorum.
Merhabalar.
Sayın Vekilim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun Nigar Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne güzel bugün sizi burada görmek. Buyurun lütfen.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sayın Vekilim ve Nigar Hanım, tekrar programımıza hoş geldiniz. Davetimi kabul
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
ettiniz. Bu özel günde bizi kırmadınız.
Hoş bulduk.
Öncelikle Nigar Hanım çok güzel görünüyorsunuz. Günün anlam ve önemine göre de.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sayın seyirciler biliyorsunuz bu hafta Sevgililer Günü. Yarın da 14 Şubat. Biz bunu vesile ederek bir siyasetçimizi, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ümit Dikbayır, Sakarya Vekilimiz ve eşi Nigar Hanım'ı bugün davet ettik. Genelde siyasetçileri biz protokollerde tanıyoruz eşleriyle birlikte. Ama siz pazar ve market alışverişlerinde tanınan bir çiftsiniz. Çok da sempati uyandırdı. Öncelikle bu nasıl gelişti vekilim? Neler görüyorsunuz? Bu fikir sizin miydi? Nereden aklınıza geldi bu alışverişleri yapmak?
Ne mutlu bize o zaman. Şöyle, yani biliyorsunuz Türkiye'de TÜİK diye bir kurum var. Bu kurumun açıkladığı rakamlara göre asgari ücretliler zam alıyorlar. Buna bağlı olarak işte özel şirkette çalışanlar, kamu çalışanları, emeklilerimiz.
Hı hı.
Biz TÜİK'in doğru rakamları açıklamadığını gördük.
Hı hı.
Dedik ki buraya bir dikkat çekelim.
Hı hı.
Belki TÜİK de bir miktar doğru rakamları açıklar.
Hı hı.
Çünkü bu insanlar buranın açıkladığı rakama göre maaşlarına zam alacaklar.
Doğru.
Böyle bir çalışma yaptık. Vatandaşımız da teveccüh gösterdi. Ama onun şeyinde başarılı olduk. Yani bu son asgari ücret belirlenmesinde katkımız olduğunu düşünüyoruz.
Evet, evet, şüphesiz.
Başarılı olduk. Şimdi de daha farklı bir çalışma yapıyoruz.
Öyle mi?
Milletin geçim derdi diye.
Hı hı.
Yani asgari ücretli bir aileyi temsil ediyoruz.
Hı hı.
Onlar bu paraya geçinebiliyor mu? İşte Ocak ayında ne aldılar? Ocak ayında aldıklarını Şubat ayında alamadılar mesela.
Çok ciddi bir çalışma ve sürekli yapıldığı için elleriniz.
Yani Şubat ayında aldıklarında muhtemelen Mart ayında alamayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi de buraya dikkat çekmeye çalışıyoruz ki bizim genel başkanımızın ve ekonomi ekibindeki arkadaşlarımızın enflasyonla alakalı endişeleri var.
Hı hı.
Yani bugün için iyi gözükebilir bu ücret ama ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda satın alma gücü çok aşağı düşecek.
Hı hı.
Onun için buraya dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah başarılı oluruz. Sesimizi duyururuz.
Evet.
Hükümet de çalışanlarımızın ücretlerini en azından 3 ayda bir, 4 ayda bir güncelleme yoluna gider.
İnşallah. Elinize sağlık başkanım.
İnşallah. Gayret ediyoruz.
İnşallah. Şimdi programımızda bir söyleşi programı olduğu için biraz böyle sizin sivil hayatlarınızdan, aileden, tanışmalarınızdan müsaadenizle konuşacağız. Başkanıma mı sorsam? Başkanım, bu güzel Nigar Hanım'la eşiniz maşallah. Nasıl tanıştınız? Kaç yıllık evlisiniz?
Nasip, nasip, nasip diyelim önce. Benim bir arkadaşımın baldızıydı Nigar Hanım.
Evet.
Ben de beğeniyordum kendisini. <laughs> Yani arkadaşımla beraber birkaç sefer gitmiştik Nigar'lara.
Evet. Öyle bir...
Beğeniyordum. Öyle bir şakayla takıldım ama sonra şaka ciddiye bindi.
Ne güzel.
Nasip de oldu, iyi ki de olmuş.
İyi ki de.
Yani dünyaya bir daha gelsem yine eşimle evlenmek isterdim ya.
Ay maşallah. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin. Amin.
Kaç yıllık evlisiniz Nigar Hanımcığım?
Yani çeyrek asır oldu. 25 yıllık evliyiz.
Öyle mi?
Evet.
Ya hiç göstermiyorsunuz. Allah nazarlardan korusun.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. 25 yıl oldu.
Vekilim siyasetçi olduktan önce ve sonra neler değişti? Önce daha mı rahattı? Şimdi tabii çok yoğun koşuşturuyor.
Yani koşturuyor tabii ki, hani 25 yıllık bir evliliğin sonucunda normal herkes gibi bir aileydik.
Evet.
Vekil olduktan sonra çok gurur verici bir olay. Vekil olması, onunla gurur duyuyorum.
Evet. Evet.
Ne değişti? Benim için güzel arkadaşlıklarım oldu burada, Ankara'da. Çok değerli insanlarla tanıştım.
Ne güzel. Sakarya'da mı oturuyordunuz Nigar Hanımcığım?
Evet, Sakarya'da oturuyorum. Çok iyi arkadaşlar edindim burada. Güzel şeyler oluyor. İnsanlar için güzel şeyler yapıyoruz.
Çok mutluyum.
Evet. Siz de katkılar sunuyorsunuz.
Evet, çok mutluyum.
Onun için tanıyoruz ekranlardan. Evet. Bu kadar uzun maşallah dedim. Uzun süre evliliğin sırrı nedir? Çünkü bu hayat şartlarında, zorluklarda sanki evlilikler, ilişkiler daha çabuk tükenir. Sabrımız mı kalmadı? Eski örf adetlerimizi mi önemsemiyoruz? Bunun sırrı nedir? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Bence o sabırsızlıktan, yani ben çok sabırlı bir insanımdır. Kendisi de öyle. Yani sevgi, saygı ve sabırla diyorum ben kendi adıma.
Allah daim etsin diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi vekilim, siz anne babanızı çok erken yaşlarda kaybettiniz.
Maalesef.
Bir anda iki kız kardeşiniz var ön planda, siz de abisiniz. Bir anda hem evin büyüğü babası oldunuz. Bir anda iş yerinin patronu, sorumluluğu, muhasebecisi. Nasıl bu, bir de çok başarılı olduğunuzu ve sevildiğinizi öğrendim.
Evet.
Bu süreci nasıl yönettiniz, nasıl aştınız, neler yaşadınız?
Ya şöyle söyleyeyim tabii, yani zor zamanlar yaşadık. Ben 22 yaşında annemi kaybettim. 28 yaşında babamı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Ama şöyle, ben küçük yaştan beri çalışıyordum.
Evet.
Yani babam beni hiç böyle kenarda el bebek gül bebek büyütmedi. Aslında bir evin bir oğluyum. İki tane de kız kardeşim var ama çalıştığım için biraz da tabii çok zor oldu.
Hı hı.
Ama daha önceden çalıştığım için, yani küçük yaştan beri çalıştığım için
Hayat pratiğiniz.
başarılı olduk. Allah yardım etti.
Evet.
Allah yardım etti. İşte yani kardeşlerim destek oldu. Eşim çok destek oldu.
Evet, sağ olsunlar.
Çok şükür. Büyüttük işimizi.
Buyurun. Evet.
Ne diyelim?
Evet. Kız kardeşlerinizi evlendirmede öncülük ettiniz. Dükkan küçük bir dükkandır. Büyük başarılarla büyütüp dolum tesislerine çevirdiniz. Gerçekten günümüzde birçok insanın hayal edip yapamadığı uğraşlar. Hatta iş yerinizde sizi çok seviyorlar. Bir patron gibi korku çekinerek değil de bir baba edasıyla böyle koruyucu, kollayıcı, emekli olup tekrar gelip çalışanlar varmış.
<laughs> Evet.
Bunu neye borçlusunuz vekilim?
Onlar benim yol arkadaşım.
Ay ne güzel.
Yani biz 10 metrekare dükkandan çıktık. Şimdi çok şükür işimiz iyi.
Hı hı.
Yani tesisimiz var. 3 tane şirketimiz var.
Hı hı.
Ama onlar benim yol arkadaşım. Hep bir aile ortamında çalıştık. Hep birbirimize empati yaptık. Ben onların yerinde olsam nasıl olurdu?
Hı hı.
Ben kendimi onların yerine koydum. Onlar kendini benim yerime koydu dönem dönem.
Çok güzel.
Güzel bir dayanışma içinde götürdük, götürüyoruz.
Evet.
Çok eski çalışanlarımız var.
Evet, öyleymiş.
Yani çok eski bizden emekli olup hala çalışmaya devam ediyor. Bu da güzel bir şey. Ben gurur duyuyorum yani.
Evet, bir ruh var, ruh bütünlüğü, aile, biz duygusu oluşmuş.
Tabii.
Çok güzel.
Ama tabii bütün bunlara tek başıma değil.
Başarımızın devamı.
Yani önce ailem, sonra da çalışanlarımızla beraber bu başarıyı elde ettik diye düşünüyorum ben.
Tabii. Ne güzel vekilim, birlikten kuvveti Doğurmuşsunuz.
Evet.
Allah daim etsin diyorum.
Amin. Amin.
Amin inşallah.
Nigar Hanımcığım, şimdi ben yine biraz nasıl tanıştınız, evliliğiniz güzeldi diyorum. Vekilim evde nasıldır? Böyle özel günleri mesela unutur mu? Doğum günü mesela, yani Sevgililer Günü bu vesileyle
Asla unutmaz. Asla unutmaz. İlla ki uzakta olsa da çiçekleri gelir.
evlilik yıl dönümünüzde ya çok güzel.
Çikolatası gelir. Unutmaz.
Çok güzel.
Çok kibardır. Çok sakindir evde.
<laughs>
Hiçbir işe karışmaz.
Çok güzel.
Karışmaz.
<laughs>
Gerçekten eve gelir, oturur. Allah ne verdiyse.
Çünkü yorgun geliyor olabilir mi vekilim? Yani zaten.
Ya yorulmak diye bir şey yok. Tabii ki yorgunluk oluyor ama
Aslında evimde dinleniyorum ben.
Evet, huzuru.
Evimde dinleniyorum.
O çok güzel bir şey.
o gelmeden hazırlığımı yaparım. Ne seviyorsa onu yaparım. Yer içer, sakince oturur.
Maşallah.
Televizyonumuzu seyrederiz.
Evet.
Öyle geçiyor.
Çok güzel. Tam ideal, özlenen bir ev ortamı. Huzur, hani huzur evde, evde huzur var şeyinde.
Evet.
Ben başarıyı da ona bağlıyorum ya Ayten Hanım.
Evet.
Ya hem iş hayatımda hem de siyaset hayatımda yani eşim bana, çocuklarım çok destek oldu. Ben başarıyı da oraya çok bağlıyorum. Yani hep destek oldular.
Doğru. Doğru.
Yorgunluğumu attılar, anlayışlı oldular.
Evet.
Çok şey borçluyum yani.
Doğru. Çok doğru. Çok güzel. Nigar Hanım zaten gözlerinden, bakışlarından <laughs> hep anlayış.
Her zaman.
Gerçekten çok anlayış.
Tam destek.
Çünkü vekilimizin de özel günleri unutmaması çok güzel.
Sağ olsun.
Genelde erkekler hani etrafta arkadaşlarla falan konuşuyoruz.
Asla unutmaz. Yok.
Yine diyor unuttu. Bugün saat 5 oldu bakalım bekliyorum gibi. Maşallah çok karşılıklı gayet uyum içerisinde.
Sürpriz yapıyorum bazen.
Öyle mi?
Asla unutmaz.
Peki vekilim evde mutfakta nasıl yardım eder misiniz? Salatadır veya
Yani zaten kendisi dışarıdan biraz yorgun geldiği için oturur, kıyamıyoruz.
kıyamıyoruz.
Tabii hazır oluyor zaten geldiğinde.
<laughs> Evet. Olur ya bazen sürpriz.
Ama eğer hafta sonları evde olduğunda belki bir çiğ köfte falan yapıyor kendisi.
Öyle mi?
Evet, o şekilde. Bazen o bize yapıyor.
Tamam.
Başka bir şey de gelmiyor zaten elimde. <laughs>
Olsun, güzel yiyor. Evde olunca güzel yiyor.
Evet. Çiğ köfte genelde hani Güney Anadolu, Güney'de çok sevilir ama Sakarya'da vekilimin bunu sevip yapması da güzel bir
Evet. Ya şöyle benim
Evet.
özellik.
bir polis arkadaşım var. O Urfa'da görev yapmıştı. O orada öğrenmiş, sonra bize yaptı. Ben de ne bileyim heves ettim. İşte ondan öğrendim.
Aa, ne güzel.
Biraz da geliştirdim kendimi. Şimdi ondan daha iyi yapıyorum.
<laughs> Oo, süper. <laughs> Hoşuna gitti vekilim.
Evet, güzel yapar.
Çok güzel. Afiyet olsun diyorum. Peki evde kimin sözü geçer?
Yani eve geldikten sonra tabii ki evin hanımının sözü geçer. <chuckles> Evet, bir sıkıntı yok.
Ya bizde öyle şey yok. Hiç öyle bir şey. Ne düşündük, ne yaşadık. Hiç öyle bir şeyimiz yok.
Göz göze bakınca cevapları veririz diyorsunuz vekilim.
Tabii. Tabii.
Mesela biz evimizi yaparken falan ben hiç karışmadım mesela.
Rengine, odasına, boyasına, mobilyasına hiç karışmadım. Çünkü Nigar daha çok evde olduğu için, ya benden daha çok kullandığı için onun yaşam alanı.
Evet.
Hatta şöyle bir şey var. Bir gün ev inşaatında ustalar bir şey sordu. Ben de dedim ki akşamdan konuşmuştuk aslında. Burayı böyle mi yapalım falan karar vermiştik. Ben de dedim ki burayı dedim böyle yapacağız dedim. Usta bana dedi ki abi biz yine yengeye bir soralım dedi.
<laughs>
<laughs> Öyle
Yani
Sonradan tabii
şeylerimiz oldu.
aslında böyle olması gerekiyor.
çok güzelmiş. Evet, biraz daha kadınlar detayı, şekli veya uyumu detaylı görebilir.
Evet.
Gayet. Maşallah, vallahi her cümlede sorduğum soruda bu kadar güzel böyle cevaplar almak tüm ekran başındaki seyircilerimize amin diyorum.
Allah bozmasın.
Tüm evlere örnek olsun diyorum. Peki vekilim, şimdi iki tane kız evladınız var. Allah uzun ömürler versin, güzel
Hepimizin,
Amin.
günlerini görsün.
cümlemizinkini.
Kızların babalarıyla aralarında özel bir şey vardır. Yani işte kızlar babalarına düşkündür, babaları kızlarına ayrı bir düşkündür.
Tabii.
İlişkileriniz nasıl, sizin nasıl?
Onlar kumrularım benim. <laughs>
Büyük bir aşk var
Ya ne güzel.
Tabii.
aralarında.
İsimleri neydi kızlarınızın?
Neşe ve Beste.
Neşe ve Beste'ye de sevgilerimizi gönderiyoruz. 14 Şubat'ta hangisinin doğum günüydü?
Ufak olanı Beste.
Yarın.
Beste.
Yarın.
Evet.
Besteciğim, çok güzel bir günde doğmuşsun.
Doğum gününü kutlayalım buradan da.
Doğum gününü şimdiden 13'ünden kutluyoruz. Sağlıklı, güzel ömürlerin olsun.
Amin inşallah.
Birlikte nice güzel günlerini göresiniz. Çocukların küçüklüğüyle ilgili unutamadığınız bir yanınız var mı vekilim?
Çok var da. Mesela şöyle bir şey oldu. Ben onu hiç unutmuyorum mesela. Biz bir tatildeydik. Eşimle ufak kızım bir dükkana girdi alışveriş yapmak için.
Evet.
Ben de büyük kızımla işte böyle sarmaş dolaş falan böyle. Ben onu öpüyorum, o beni öpüyor falan.
Hı hı.
Dışarıda dikiliyoruz öyle. Burada bir tane işte bir şey satan bir teyze vardı. O teyze de böyle bize şey yani iyi bakmıyor, böyle kötü bakıyor falan.
Hı.
Kızım dedi ki baba niye bu teyze bize kötü bakıyor? Kızım dedim bizi sevgili zannediyor. <laughs> Aslında bana kötü bakıyor dedim.
<laughs>
Sonra tabii Nigar'la küçük kızım çıkınca anladı durumu falan.
Çıktı.
Öyle çok şeyimiz var ya.
Evet.
Çok hatıramız var.
Vekilim, yaşınızı hiç göstermiyorsunuz. Burada dolu, gayet fitsiniz.
Evet.
Siz de göstermiyorsunuz.
Tabii. Teşekkürler.
Rica ederim. Bu arada bir mola vereceğiz. Aradan sonra tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Tekrar aradan sonra merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nigar Hanımcığım, şimdi vekilim Allah rahmet eylesin, annesi babası hayatta değil.
Evet.
İki tane kız kardeşi var, yani görümcelerimiz.
Evet. Evet.
Sizin aileyle aramız nasıldır? Görümcelerimizle ilişkilerimiz, etrafla, amca, dayı veya diğer şeylerle.
Sağ olsunlar, yani aramız iyidir. Kendisi daha az görür, ben daha çok görürüm kendilerini. Mesajlaşırız, buluşuruz arada. Bir kahve içmeye gideriz mesela dışarıya. Güzel geçiyor. Sağ olsunlar, onlar da iyiler. Karşılıklı güzel geçiyor.
Çok güzel. İsimleri neydi?
Selma ve Sema.
Şimdi Selma ne güzel. İsimler çok güzel.
Evet.
Selma ve Sema'ma da buradan selamlarımızı gönderelim. Çünkü uzun yıllar onlarla da birlikte beraber kardeş gibi büyüdünüz.
Evet. Kardeş gibi. Evet.
Peki kızlarımızla nasılız? Küçük ergenlik döneminde değil mi?
Yani 21 yaşında küçük kızım üniversite okuyor.
Küçük,
Evet.
evet.
Psikoloji bölümü okuyor. Bilgi Üniversitesi.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Büyük kızım da öğretmen, okul öncesi öğretmeni.
Ya ne güzel.
O da öğretmenlik yapıyor.
Aa, çok güzel.
15 tane çocuğu var.
Ay çok güzel.
Öyle zaman geçiyor.
Şimdi ben kızımı büyütürken anne kızların babayla çatışması olmaz da vekilim biraz önce onu sordum. Anneyle bazen böyle şeyimiz olabiliyor büyütme aşamında küçük şeylerden.
Ya illaki oluyor ufak tefek.
Sizlerde o tip böyle tripler bir şeyler falan, anne saçını olmamış makyajını böyle yapar mısın? Anne burada niye böyle o tarzlar yaşıyor muyuz?
Ufak tefek oluyor. Ya biz daha arkadaş gibiyiz kızlarımızla.
Evet. Hı hı.
Yani ben İstanbul'a giderim. Onlar beni bir yerlere götürürler. Gezeriz hep birlikte.
Anne kız takılıyoruz.
Evet evet, anne seni şuraya götüreceğiz, buraya götüreceğiz.
Hı hı.
Böyle güzel geçiyor, arkadaş gibi.
Siyasette girince babayı çok göremiyoruz, biz özlüyoruz. Baba işte dedikleri oluyor mu? Zamanımızı fazlası bulamıyoruz, aldığınız gibi çalışmalar.
Ya tabii özlüyorlar ama beni de üzmemek için çok fazla söylemiyorlar.
Ya kıyamıyorlar size.
Tabii. <laughs> Evet.
Olsun, geç de olsa gidiyoruz yine
Tabii, tabii.
Evet, evet.
yanlarına.
Ne güzel. Zaten bazen hani ne kadar vakit değil, o vakiti nasıl geçirdiğiniz önemli.
Evet.
Mesela haftada 5 saat geçirirsiniz, dolu dolu geçirirsiniz, çok kaliteli geçirirsiniz.
Tabii, tabii. Tabii.
Hani 5 gün insanlar bir arada oluyorlar ama istedikleri şeyi yapmadan nasıl olsa yarın yaparız, öbür gün diye erteliyorlar.
Evet.
Onun için kızlarınızda güzel, sağlıklı günleriniz olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Şimdi vekilim, Türkiye'de siyaset çok önemli. Maalesef ülkemizde herkes siyasete çok meraklı. Ve vekillerden, milletvekillerimizden doğal olarak sorumluluk veriyoruz. Çok şeyler bekliyoruz.
Sizin vekillik döneminde önem önceliğiniz neler? Veya vekil olmadan önceki şöyle olur şöyle olur diye düşündüğünüz, olduktan sonra düşünceleriniz değişen şeyler oldu mu?
Aslında olmadı. Ya ben mesela kendi çalışanlarımızla bile ilişkilerimizi hep insanlık üzerine götürdüm. İnsani ilişkiler üzerine götürdüm. Hep empati yaptım. Şimdi de onu yapmaya çalışıyorum. Yani bence siyaseti yapanlar da vatandaşın derdiyle dertlenmeli.
Doğru.
Yani vatandaşın derdiyle dertlenmeyen bence siyaset yapmasın.
Hı hı.
Yani biz onların vekilliğini yapıyoruz.
Çok güzel bir cümle söylediniz.
Evet. Yani onların dertlerini, sıkıntılarını gündeme getirmeye çalışıyoruz. Onun için çok çalışmamız lazım. Çok çalışacağız. İktidar olduktan sonra da çok çalışacağız. İktidar olacağımıza inanıyoruz. İnşallah o zaman problemleri bir bir çözmek için daha çok çalışacağız. Yani şikayetçi değiliz. Ama dediğim gibi bir siyasetçi vatandaşın derdiyle dertlenmeli.
Evet.
Evet.
Peki hayata dair bir sloganınız var mı vekilim? Yani kendinizi dalgalı bir dönem olduğunda, zorluklar olduğunda hemen o söz sizi böyle kendine getirir bazen insanlar. Öyle böyle
Ya belki slogan değil ama şöyle.
mottonuz.
Ben mesela bir şeye ne çok sevinirim ne çok üzülürüm.
Hmm.
Yani her şeyde bir hayır var derim.
Evet.
Bir de şöyle bir şeyim var. Yani Cenab-ı Allah verir dener, alır dener.
Hı hı.
Yani bazen sevdiklerinizi alır, bakalım isyan ediyor musun?
Hı hı.
Bazen işte para verir, makam verir, bakalım şımarıyor musun?
Hı.
Bakalım başkalarına faydan var mı? Öyle bakıyorum ben hayata.
Çok güzel.
Yani oradan bakıyorum çok.
Tasavvuf değil. Evet, yani yarın ne olacağı çok belli.
Tabii. Tabii.
Çok güzel. Vekilim son cümleniz ve bu cümle beni çok etkiledi. Ben biraz tasavvuf ve bu tip şeylerden düşünüyorum.
Estağfurullah.
Ne oldum değil, ne olacağım değil.
Ama gerçekten böyle inanıyorum. Yani yıllardır da böyle yaşarım ben.
Evet.
Tabii.
O insanı çok güzel, daha düşünerek davranmaya, hata etmeden, yani yarın ne olacağını böyle tedbirli olmaya da.
Yani insanız, tabii ki hata yaparız ama işte mümkün olduğu kadar az hata yapmak lazım. Mümkün olduğu kadar ufak hatalar yapmak lazım.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Kimsenin hakkına, vicdanına dokunmadan.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Tabii. Ya yani sorumluluğa çok dikkat ediyorum ben.
Evet.
Yani şimdi vatandaşlar bize oy verdi.
Hı hı.
Onlara söz verdik. Onlar için bir şey yapmak. O sorumluluğu çok hissediyorum mesela.
Hı hı.
Mesela bazen diyorlar ki işte çok çalışıyorsunuz falan.
Hı hı.
Bence az bile çalışıyoruz. Daha çok çalışmamız lazım.
Evet. Evet.
O sorumluluk, o omuzlarımızda vebal var yani.
Tabii. Çok büyük çünkü. Çok büyük bir sorumluluk.
Tabii.
Vekilim çok teşekkür ediyorum gerçekten. İnşallah bütün vekiller, bütün bu sorumluluk sahibi olan insanlar bunu hisseder.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah.
O hissettiğiniz zaman omuzlarınız zaten sizi itecektir.
Ama şunu da söyleyebilirim yani çok gurur duyarak söyleyebilirim. Benim partimdeki bütün milletvekilleri aynı şeyleri hissediyor diyebilirim. Bütün arkadaşlarımız çok iyi çalışıyor. Yani bizim içimizde Emekli büyükelçiler var, emekli valiler var, emekli üniversite hocaları var. Yani toplumun çeşitli kesimlerinden gelen vekil arkadaşlarım var benim, iş adamları var. Esnaflar var.
Hı hı.
Ama ben hepsinin birer birer yani ne kadar gayret ettiğini görüyorum. Kefilim.
Hı hı.
Yani benim bunlar kefil olmam demek de yani pek belki doğru değil ama yani gördüğümü söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Yani hepimiz öyleyiz ya. Gayret ediyoruz ya.
İnşallah bütün meclis camiasına da bu olur.
İnşallah.
Yani bütün 600 vekilimiz var galiba.
İnşallah.
600 vekilimiz bu sorumluluğu, o vicdanı başını yastığa koyduğunda düşünür. Bir şeye imza atarken düşünür.
Bir de şöyle görüyorum. Yani ben gerçekten bunu çok inanarak söylüyorum. Yani ben İYİ Parti'yi bir okul başında da çok iyi bir baş öğretmen var olarak görüyorum yani.
Hı hı.
Genel başkanımız çok.
Kadın, bir kadın lider.
Tabii.
Çok gerçekten bir kadın olduğum için çok sempatim.
Tabii. Çok iyi bir baş öğretmen.
Evet.
Yani o partiyi böyle bebek gibi büyütüp büyütüp işte ülkeye yararlı bir kurumsal yapıya getirmeye çalışıyor.
Genel Başkanımız öğretmendi zaten, öğretmen kökenli değil mi?
Evet öğretmen. Evet. Evet.
Konuşmalarında öyle duymuştuk.
Evet.
Ya bir anne olmak, bir kadının görüntüsü, her bir ortamda bile bir kadın varsa oranın ortamı değişir.
Evet.
Evet.
Yani biz de çok özlüyoruz. Kadın olduğu ortamlar çok daha farklı oluyor gerçekten. İnşallah bir kadın olarak bütün kadınları çok iyi yerlerde <laughs> görürüz diyoruz vekilim.
İşte o anaçlığından ve öğretmenliğinden gelen bir şey herhalde. Sürekli öğretiyor.
Evet, evet. Evet, sağ olsun.
Bazen çok fazla uğraşıyor bizimle de.
<laughs> Biraz yoruyorsunuz demek ki vekilim.
<laughs> Ne diyelim? Yani.
Olur, Allah sağlık versin buradan. Her şey inşallah gönlünüzce.
Tabii onun tecrübesiyle bizim tecrübemiz bir değil.
Tabii.
O da tecrübelerinden faydalandırmaya çalışıyor bizi.
Evet. Uzun yıllar siyasi tecrübesi var.
Bazen yoruyoruz yani.
Evet, evet. Peki Nigar Hanımcığım, yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz. Bu sohbette hani şunu da sorsak iyi olurdu dediğiniz veya söylemek istediğiniz hem bizi izleyenlere hem bu Sevgililer Günü vesile ettik biz bunu. Yani şu anda istedik ki bu pazarda eşler birbiriyle, nişanlar birbiriyle, sevenler birbiriyle inşallah bu vesile ederek kahvelerini içip bu pazar günü böyle hoşlarına gitmiştir diye sizi böyle sempatik bir çift olarak konuk ettik.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı izleyenlere?
Yani en öncesi sabır, sevgi, saygı. Herkesten sevgi, saygı ve sabır isterim.
Evet.
Herkesin sevgililer günü kutlu olsun bu arada.
Evet.
<laughs> Evet.
Bütün vatandaşlarımızın, genç kardeşlerimizin sevgililer günü kutlu olsun.
Vekilim sizin
Evet, bizim de sevgililer günümüz kutlu olsun.
genç kardeş derken vekilim.
<laughs> Evet.
<laughs> Kızımızın da doğum günü kutlu olsun.
Evet.
Evet.
Evet. Genç kardeşimiz derken vekilim sizler de gençsiniz. Yani bence. Çünkü hayat acısıyla tatlısı devam ediyor. Bu güzel günleri de böyle hatırlatalım insanlara.
Evet.
Evet.
Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah sağlıklı, sıhhatli
Size, çalışma
Çok teşekkür ederim.
ömürler versin.
arkadaşlarınıza çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun vekilim. Hoşça kalın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.